Orkalar, denizlerin en zeki ve güçlü avcılarından biri. Ailelerine çok bağlıdırlar ve ömür boyu aynı sürüyle yaşarlar. Grup halinde avlanır, karmaşık stratejiler kullanır. Hatta buzda yürüyen fokları bile tuzağa düşürebilirler. Peki, esaret altındaki davranışları? SeaWorld'de yaşayan bir orka, Tilikum, tam 3 insanın ölümünden sorumludur. İlk saldırısı 1991 yılında, son ve en ünlü vakası ise 2010 yılında eğitmenini suya çekerek boğmasıydı. Tilikum'un saldırılarının nedenleri arasında esaretin getirdiği stres, yalnızlık ve doğal olmayan koşullar gösteriliyor. Orkaların aile bağları son derece güçlüdür. Hatta anneler yavrularıyla ömür boyu birlikte kalır. Kin güdebilme kapasiteleri olduğuna dair bazı işaretler de vardır. Çünkü zekaları sayesinde düşmanlarını hatırlayabilir ve gerektiğinde intikam alabilirler. Katil orkalar, doğada son derece sosyal ve zeki canlılardır. Esaret altında bu özellikleri onlara ve çevrelerine zarar verebiliyor. Aslında her canlı gibi, onların da özgürce yaşamaları gerekiyor.